Evet, bugün badem ezmesi yapacağız. Malzemelerim üç tane. Tabii ki de bademim var. Toz şekerim bir bardak, bir bardak da suyum var. E, birebir tarifleri uygulamak istedim. Bademim beş yüz gramlık aldım. Tabii işte kabuğunu falan filan soy biraz azalmış olabilir. Bu arada bu badem unu, yakından da göstereyim. Badem ununu yapmak için şu videoyu izleyebilirsiniz. Ben direkt badem unu elde edeyim, öyle videoya geçeyim dedim. Ay aslında ben bu videoyu dün çekecektim, tamam mı? Ama o kadar uğraştırdı ki. Ama o kadar uğraştırdı ki, ama benim hatam. Ne yaptım? Gittim çiğ badem aldım. Dedim ki hazır dedim kavrulmuş badem alacağım ama çiğ badem alayım. Hem sütünü elde ederim dedim, hem un yaparım dedim. Öyle bir hataya düştüm. Dün bütün günümü aldı. Ayıkla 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 kabuklarını, yarım kilo işte badem ayıkladım kabuğunu. Böyle ellerim buruş buruş oldu. <laughs> Ama elde ettim. Sütü de hazırda. Belki tatlı yaparım. Hani videoda göstermelik ya değişikli bir şey yaparım ya da önceki videolardaki tariflerden birinden yaparım. Yeriz gideriz falan diye. En azından dedim süt de olsun yani, ne olacak? Şimdi badem unum hazır bu şekilde. Ama şerbetini hazırlamak istiyorum. Siz isterseniz yarım kilo badem kullanmayın. Direkt yarı ölçülerde yapın. iki yüz elli gram badem unu. Daha doğrusu kavrulmuş badem iki yüz elli gramlık al. Ondan sonra suda beklet işte, kabuklarını soy. Tamam işte bitti gitti, rondodan geçir. Yarısı da işte yarım şeker kullanırsın, yarım su kullanırsın. Tamam. Şimdi şerbetini yapacağız. İlk önce hemen şöyle tencereye getireyim. Suyunu koyayım, şekerini koyayım. Bire bir buçuk yapanlar da var. Yani bir buçuk şeker koyanlar da vardı. Bence fazla. Hemen ocağın altını yakıyorum. Yakamadı. Çünkü bu küçük ocak ya. Çakmakla yakmam lazımdı. Heh. Ay, tamam yaktım. <laughs> Tam böyle profesyonel oldum derken yine acemiliğe bağladım ya. Benim işte, ne yapacağım? Şimdi bunu karıştırıyorum. Ay bu arada badem ezmesi yapayım dedim ya. YouTube'dan videolara bakıyorum. iki üç tane videosunu bulabildim. Hep şey videosu, badem ezmesi diye hani fıstık ezmesi gibi sürülebilir, ekmeğe sürülen versiyonlarını yapmışlar. Ama hiç böyle şeker versiyonu yok. Ara ara tırın tırıst. iki üç tane video buldum. Öyle kendim de çıkarttım oran ya, bakalım. Göreceğiz artık. Oldu. Oy. Ay su gitti. <laughs> Döktüm. Benden beklenebilecek bir hareket. Şaşırtmadım yine. Kendi kendime konuşuyorum burada. Ama sonuçta sizi izleyince kendi kendime konuşmuş olmayacağım. Sonuçta adeta bir videolu mesaj yolluyorum size.
Heh, bak iyice çözündü. Ama böyle bir ağırlığı oldu şu an. Şerbetimsi. Kaynayınca mı kapatacağım ben bunu? Ben bunu kaynayınca kapatayım. Şerbetimiz fokurdamaya başladı. Altını kapatıyorum ben bunu ya. Olmuştur değil mi? Yani iki üç turda döndü. Şimdi soğusun bu. Öyle tarife devam edeceğiz. yüz yıl sonra sonunda şerbetimiz soğumaya karar verdi. Ben de şöyle hemen badem ununun üstüne yığdım hepsini. Şimdi karıştırıyorum. Böyle böyle iyice içine çekecek. Sadece zaten bu işlemi var. Ay çok garip bir hismiş valla kendisi. Çok tuhaf. Hep dışarıdan alıyordum badem ezmesini. Bakalım ilk defa evde yapıyorum ben de. Badem ezmesini bu arada çok severim. Lezzet farkı olacak mı? Göreceğiz. İki elimle daldım. Tokmak, herhangi bir tokmakla böyle vurduruyoruz. Böyle böyle eziliyor. Daha iyi oluyor. Baba baba baba. Gördünüz mü en diptekileri? Kamera sarsıldığı için çok fazla şey yapamıyorum. Sesli. Şöyle bak. Döndürerek burkayım. Gördünüz değil mi? Rengi belirginleşmeye başladı. Oluyor şu an. Siz direkt tokmakla da dalabilirsiniz. Şöyle bir karıştırdıktan sonra. Yaratıcılık akıyor şu an. <laughs> Ay çok sarsıldınız. Daha geniş bir tokmak olaydı daha iyiydi de. Bizdeki bu maalesef. Sizde geniş bir tokmak olursa daha kolay yaparsınız. Oldu artık bence diye düşünüyorum. Şimdi hemen kaplarıma almaya başlıyorum. Şöyle top haline getireyim. <laughs> Şekilli şüküllü olsun. İyice sıkıyorum. Şöyle. Aşırı derecede yaptım ya gerçekten. Çok başarılı oldum. <laughs> Şöyle alayım da iyice ezdiydim.
Böyle süsleyebilirsiniz siz. Kek kalıplarına koyabilirsiniz. Onun dışında da streç filmim var burada. Şöyle açtım. Kenara alayım. Kenara çekilin gençler. Heh. Dur yırtayım. Ne yapıyorum ben bilmiyorum şu an. <laughs> Neyse. Alıyorum badem ezmemi. Koyuyorum şöyle. Anam. Ah, dipten dipten alayım da. Heh. Aldım. Şöyle şekil veriyorum. Ondan sonra streç filmle böyle sarıyorum. Buzdolabına atacağım bunu. Böyle bu şekilde donacak. Bu da böyle bir seçenek. Hı. Şöyle şu şekilde. Ben de gördüklerimi, videolarda gördüklerimi gösteriyorum. Şimdi hemen tadına bakayım mı bir tane? Şöyle bir topçuk da kendim için yapayım. Ellerim yapış yapış. Bir tane yaptım. Şimdi geldik en sevdiğim kısma, tadım kısmına. Şöyle yakından da göstereyim. Bakalım badem ezmemiz nasıl olmuş? Becerebilmiş miyim, becerememiş miyim? Hatalarımı falan göreceğiz işte. Yapabilmiş miyim, yapamamış miyim bakacağız. Atlama mı? Anladım. Şimdi çiğ bademi her ne kadar sütünü çıkartmış sonra da fırınlamış olsam da sanki böyle bir alttan alttan yine çiğliği geliyor gibi. Orada birinci hatayı yapmışım. Çünkü hala çiğ badem yiyormuşum gibi hissediyorum ki fırında bayağı ben kavurdum. Ama demek ki kavrulmuş badem alsanız daha iyi olacak. Veya benden daha fazla kavurun fırında. Sonrasında da şerbeti acaba az mı beklettim ben? Çünkü buram buram şeker tadı geliyor. Şekeri daha da az koyabilirmişim aslında. Belki de bilmiyorum. Yani yenir mi yenir. Kendime on üzerinden beş veriyorum. Daha iyisini yapabilirmişim. Hatta şey yapacağım. Şu an iyileştirme aşamasına geçiyorum. <laughs> Şimdi yarım ölçü şerbet yapacağım. Bakalım bu nasıl olacak. Aslında şu an yine hala tariften çıkmadım. Çünkü diğer tarifte de bir buçuk şeker bir su diyordu. O yüzden hala devam ediyorum. Neyse, yarım bardak toz şeker, yarım bardak da su koydum. Bu sefer bir önceki gibi yapmayacağım. Biraz daha bekleyeceğim.
Hemen kaynayınca almıştım ben. Demek ki birazcık daha fokurdaması gerekiyormuş. Böyle yapa yapa öğreniyoruz işte. Daha doğrusu öğreniyorum. Gördüğünüz gibi şerbetimiz kaynamaya başladı ama bu sefer bekleyeceğim. Bayağı bir kaynadı. Şimdi altını kapatıyorum, yine soğumaya bırakıyorum. Yaptığım hatayı galiba temin fark ettim. Biraz önce hepsini rondodan geçirdim üç partta. Şimdi kıvamını göstereceğim size. Dur. Böyle bakın, hafif bir sıkmada bile hemen şekil alıyorlar artık. Gördünüz mü? Demek ki iyice küçültmek, un haline getirmek, iyice ezmek gerekiyormuş. Ama elimle o şekilde yapamazdım ki yarım saat yoğurdum biraz önce ama olmadı. İyice rondodan geçirmek gerekiyormuş badem ezmesi kıvamında olması için. Şimdi tekrar azıcık daha yoğuracağım ve şekil vereceğim. Yeterince artık yoğurduğumu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi çok sert oldu ve bakın kıvamını da göstereceğim. Şu şekilde. Artık başardım. <laughs> Ay şükürler olsun ya. Demek ki rondodan geçirmem gerekiyormuş beni. Allah'ım. Şimdi küçük küçük parçalar halinde bölüyorum. Ve yine <laughs> biraz önceki süslerimi koyuyorum. Ama siz isterseniz bunu çikolatayla da kaplayabilirsiniz, bitter. Öyle de değişikli güzel olabilir. Şöyle şöyle topçuklar haline getiriyorum. Ve birazdan yine tadına bakacağım. Acaba bu sefer başarılı oldum mu? Bir öncekiyle karşılaştırayım hatta, durun. Bak bak farkına bak. Dur direkt alayım göstereyim. Bu biraz önce yaptım. Bu şimdi olan. Gördünüz mü farkı? Top top işte kalmış bak içinde parça parça. Bu olan, bu olmayan. Bu olan, bu olmayan. Böyle yapmaya çalışacaksınız içine. Ay şükür. Şükür ya Rabbim. Yaptım. Ay çok uğraştırdı ama sonunda oldu. Sonunda yaptım. Demek ki iyice böyle krema haline, krema değil de yani böyle steam püre oluncaya kadar hem rondo hem böyle bilek gücü yapmak gerekiyormuş. Şimdi geldik en sevdiğim kısma, tadım kısmına. Bir de bu versiyonunu tadalım bakalım. Netlerse yine göstereyim. Hemen ağzıma attım. Kesinlikle daha iyi.
İşte şu an on üzerinden on veriyorum kendime. Oldu. Vallahi yaptım. Hem de ikinci şerbeti eklemeden düzeltebildim. Gördüğünüz gibi hiç kimse mükemmel değil. O gördüğünüz aşçılar da, işte ev hanımları da, artık bilmiyorum internette kimi görüyorsanız yemek yapan. Hiç kimse anasının karnından mükemmel doğmadı. İşte ben de böyle hata yapa yapa öğreniyorum ama topladık, başardık. <laughs> Ay oh be. Vallahi çok mutlu oldum. Çünkü badem ezmesi çok seviyordum. Ve sonunda evde yapmayı başardım. Şimdi ben bunların bir kısmını normal dolapta saklayacağım. Bir kısmını da difrize atacağım. Böyle istediğim zaman çıkartıp çıkartıp yiyeceğim. Böyle top top halinde yapıp bir kaba koyacağım. Hani difriz kaplarından birine böyle kapaklı. Orada dursun, takılsın. Zamanla çıkartır çıkartır yerim. Neyse bu videoda böyle oldu. Yarın başka bir videoda görüşürüz. Bay bay. Ay kendime geldim ayol. Moralim düştü ya. Moralim yerlerdeydi yapamadım diye. Oh be, rahatladım vallahi ya. Yemin ediyorum benden ben gitti ya. <laughs> Bir de rondoda yaparken makineyi yapacağım, yaman yapacağım diye, yakacağım diye gene korktum. Ben de rondo fobisi var biliyorsunuz. Ama olmadı. Oh be. Ay bitti. Neyse yarın görüşürüz. Bay bay. Rondo yakmadım bugün de. <laughs> Ay. Ay bu arada şarjım çok az biliyorum ama hemen söylemem lazım. Toz şeker haricinde başka bir alternatif plan varsa lütfen bana söylesin. Onları da sonra yaparız, tamam mı? Hadi bay bay, çok hızlı konuştum ama şarjım